Aranın ardından hafta sonu ana habere devam ediyoruz. Kültür Yolu Festivali ilk durağı olan Şanlıurfa'da çeşitli etkinliklerle devam ediyor. Tarihin sıfır noktası olan Göbekli Tepe ziyaretçilerin en çok ziyaret ettiği yerlerden biri.
Tarihin sıfır noktası, 12 bin yıllık geçmişi, gizemli atmosferi insanlık tarihinde büyüleyici yolculuğa çıkarıyor.
O zamanlar bu taşların buraya gelilmesi, konulması, bu kadar yüksek 40-60 tonu bulan taşların hani bu şekilde yapılması ilgi çekici geliyor bana.
Mardin Kızıltepe'den geldik. Uzun zamandır Göbeklitepe'yi gelmeyi düşünüyorduk. Dünya tarihinde ilk yerleşim yeri olması da çok önemli.
Kültür Yolu Festivali bu yıl Şanlıurfa ile başladı. Kentin turizmine büyük katkı sunan Göbekli Tepe'de en çok ziyaret edilen yerlerden biri.
Binlerce yıllık tarihiyle Şanlıurfa denince akıllara Göbekli Tepe geliyor. Göbekli Tepe'deki o tonlarca ağırlığındaki sütunlar hem hayvan kabartmalarıyla hem de ağırlıklarıyla büyük merak uyandırıyor.
T şeklindeki sütunlar Göbekli Tepe'nin en önemli sembolü. 200'den fazla sütunun ağırlıkları 20 tonu, boyları ise 6 metreyi buluyor. Üzerine işlenmiş hayvan figürleri de dikkati çekiyor.
Kimle geldin?
Babam, annem, kardeşim. Çok sevdim burayı.
Nasıl yapılmış merak ediyoruz. Yani bir de anladığım kadarıyla dünyanın en eski yerleşim merkezi olarak burası seçilmiş. İzmir'den geliyorum. Merak ettim buraları. Duydum böyle bir yer var. Gelip görmek istedik.
Bir fırsatımız oldu, gelelim hem Gaziantep hem burası hem böyle tarihimizi kültürümüzü görüp öğrenelim istedik.
Toplum, din, tarım ve insanlığa dair ezberleri bozan, yapılış amacı tam olarak açıklanamasa da insanlık tarihinin dönüm noktası. Kültür Yolu Festivali'nde turizm potansiyeliyle de ön plana çıkıyor.